Uzunoto Aksesuar'dan iyi akşamlar. Şimdi arkadaşlar ben yaklaşık 2 sene önce bir video paylaşmıştım. Mesela şu an aracımda koltuk kılıfı var. Daha önceki orijinal koltuk yüzlerini sürekli siliyordum. Haftada bir siliyordum. Su dökülse leke kalıyordu. Şimdi 2 sene önce bizim firmaya koltuk kılıfı yaptırdım. Getirttirdim. Burada da taktık güzelce. Şu an bu kılıf 2 senelik bir kılıf arkadaşlar. Bakın herhangi bir deforme, herhangi bir leke yok. Ve bunu silmiyorum daha. Yani silmiyorum da deseni de altındaki koltuk neyse, alttaki koltuk neyse deseni de o yani. Bir bakın B7'lerin mesela koltuk deseni budur. Yani koltuğunuzun deseni neyse o şekilde dikilip geliyor arkadaşlar. Kolçak da dahil. Kolçağın üstüne de güzelce dikmişler, göndermişler. Kolçak da kılıf bu arada. Yani eski kumaş kılıfı çok leke tutuyordu arkadaşlar. Yani en ufak bir su dökülse böyle nokta nokta leke oluyordu. Bunda leke tutma gibi bir özellik yok ve şöyle bir bakın. Yani renk uyumuna bir bakın arkadaşlar. Renk uyumu çok güzel. Şimdi buraya arka koltuğa benim çocukları okula bırakırken çocuk benim kızım aradı ki baba dedi çantamdaki vişne suyu olduğu gibi dökülmüş. Muhtemelen dedi koltuğuna dökülmüştür dedi. Baktım hakikaten de koltukta yaşlık var. Hatta elimi sürdüm. Elime kırmızılığı çıktı. Ancak koltuğu silmedim arkadaşlar. Silmedim ve hiçbir lekesi çıkmamış. Yani muhtemelen altındaki kılıfa çıkmıştır ama bunda herhangi bir leke çıkmamış. Bu da arka kolçağımız. Hem cırtlı hem de fermuarlı arkadaşlar. Arka görünümü bu kılıfın. Her araca özel olarak dikiliyor. Yani her aracın kendi deseni farklıdır arkadaşlar. Her aracın kendi deseni farklıdır. Yani tavsiye ederim. Sipariş vermek isteyen olursa aşağı yukarı bir hafta 10 günde orijinal kılıfınızın deseni dikilip geliyor arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi silmedim de bak renk uyumuna bakın, yani şu renk uyumuna bakın. Hakikaten gerçekten de renk uyumu çok güzel arkadaşlar. Şu da sağ arka. Renk uyumu gerçekten çok güzel. Yani isteyen olursa siparişini veriyoruz. Bir hafta 10 günde kapınıza geliyor arkadaşlar. Size sadece takması kalıyor. Yani dediğim gibi tavsiye ederim. Renk kartelası da birazdan gösteririm renk kartelasında. Bu da renk kartelamız arkadaşlar. Mesela benim az önceki araç deri tarafı yanları bu renkti. Ortası bu renkte arkadaşlar. Mesela atıyorum B8. B8'in rengi budur arkadaşlar.
Ortası da bu şekildedir. İstediğiniz renkte, istediğiniz desende geliyor ama benim tavsiyem size aracınızın orijinal desenini yaptırmanız. İsterseniz mesela ketenler de var burada ama ben deri ve tay tüyünü öneririm arkadaşlar. Ha, farklı bir desen isterseniz farklı desenler de var burada. Ancak benim tavsiyem orijinal deseni neyse o desende sipariş vermeniz. Uzunoto Aksesuar'dan herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları.